Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan İstanbul Haliç Kongre Merkezi'nde ekonomi reform paketini açıkladı. on iki Mart Cuma günü Hazine ve Maliye Bakanı Lütfi Elvan öncülüğünde gerçekleştirilen programa İMEAK Deniz Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanımız ve TOBB Başkan Yardımcımız Tamer Kıran da iştirak etti. Ekonomiyi güçlendirecek politikaları açıklayan Cumhurbaşkanı Erdoğan, hayata geçirecekleri reform kapsamında ayakları yere sağlam basan çözümler getireceklerini söyledi.
Bu reformlar bizim için ne ilktir ne de son olacaktır. Dünyanın ve ülkemizin değişen şartlarına, milletimizin beklenti ve taleplerine göre ne gerekiyorsa yapmayı, hangi adımlara ihtiyaç varsa atmayı sürdüreceğiz.
Şeffaf ve daha güçlü bir kamu maliyesi yapısının oluşturulması, kamuda israfın önüne geçilmesi, dar gelirli sekiz yüz elli bin küçük esnafın vergiden muaf tutulması, kamu alım ihalelerinde yeni düzen, fiyat artışlarının hedef enflasyona göre yapılması, bankacılık sektöründe yeniden yapılandırma gibi detayların açıklandığı yeni ekonomi reformu paketiyle rekorlar kıran yerli ve milli ekonomi hedefleniyor.